Evet arkadaşlar, TaBii News ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin'in analizini yapacağım, teknik analizini. Uzun vadeden kısa vade tarafına doğru bir analiz yapacağım. Öncelikle Bitcoin'in 2021 Mart ayında ve 2021 Ekim ayında yapmış olduğu ikili tepeden sonra şöyle bir düşen kanalımız oluşmuştu. Bunu bir çizelim önce. Burası Bitcoin için önemliydi. Hatta şöyle de çizebiliriz. Evet. Böyle daha net gözükecek. Biraz da büyütelim. Bu haftalık bir grafik ve her mum bir haftadaki fiyat değişimini açıklıyor. Burada 2021 Kasım ayından beri düşen bir trend vardı ve bu trend Ocak 2023 tarihinde kırıldı. Pullback'ini 6 Mart 2023 haftasında gerçekleştirdi ve yukarı yönlü bir atak yapmaya devam ediyor. Bu biraz uzun vadeli bir grafik. Ancak burada da baz alacağımız bazı destekler olabilir. Şöyle biraz daha küçültelim. Özellikle biraz daha uzun vade bu işi yapan, uzun vade elinde coin tutan yatırımcıların takip etmesi gereken önemli seviyeler var. Onlardan biri bu seviye. Burası 25.200 seviyeleri. 25.200, 25.300. Bu aralık önemli. Çünkü tekrar bir destek olma ihtimali çok yüksek. Haftalıkta burası önemli. Burayı takip edeceğiz. Tabii bunun altında uzun vadede olsa pozisyon azaltmakta fayda var. Bir de ortalamalarla bakalım. Özellikle 50 ve 20 haftalık ortalamaları baz alalım. Şu direncimizi kaldırabiliriz. Bunu da kaldıralım. Birazcık daraltalım. Evet, burada 20 haftalık ortalama mavi renkli EMA. 50 haftalık ortalamada kırmızı renkli EMA. Bunlar haftalık ortalamalar. Ve şuradaki önemli bir kırılım var burada. Buradaki kırılımdan sonra daha sert düşüşlerin geldiğini görmektesiniz. Bu düşüşler ancak kendini tepki olarak göstermekte. Ancak şurada hala 20 haftalık ortalama 50 haftalık ortalamanın üzerine çıkmış değil. Yani hareketli ortalamaları baz alırsak bu 25.400 seviyesini aslında burada da görebiliriz. Yani fiyatın tekrar az önce size belirttiğim bu kanal bandına gelme ihtimali önemli. Burayı takip edeceğiz. Eğer buradan tekrar yukarı yönlü bir atak gelirse zaten bu 20 haftalık ortalama 50 haftalık ortalamayı yukarı doğru kesecektir. Önümüzdeki haftalar önemli. 25.000 seviyeleri, 25.200, 25.300 seviyeleri önemli. Bunun altında kapatmadığı, haftalık olarak bunun altında kapatmadığı sürece bir problem yok. Haftalık olarak durum böyle arkadaşlar. Bir de biraz daha yakın vade bakalım. Mesela günlük grafiğe bakalım. Al-sat yapan, böyle elinde 3 gün, bir hafta, 10 gün coin tutan arkadaşlar için baktığımızda yine buradaki önemli bir desteği görmektesiniz. Burası gerçekten önemli bir seviye. Yine 24.700, 25.000 civarları. Burada tabi ikinci bir kanal daha çizersek şurayı baz alabiliriz. Mesela hem destek olabilir hem de bir kanal oluşturabilir bizlere. Mesela şöyle bir yukarıya doğru koyduğumuzda ya da aynen şöyle koyduğumuzda hem buradan hem buradan gelen ve sanki burayı bir bariyer olarak kullanan bir kanal içerisinde şu anda. Bu günlük grafik her mum bir gün içerisindeki fiyat hareketlerini ifade etmekte. Önümüzdeki günlerde Bitcoin'in bu düşüşünün özellikle 24.000, 24.500 seviyelerinden, bu seviyelerden tekrar yukarı kalkmasını takip edeceğiz. Eğer bu alt kanalın altına düşerse fiyat, kısa pozisyonları azaltma yönünde işlem yapmak daha faydalı olacaktır. Günlük olarak baktığımızda durum bu şekilde. Günlükte bizim tabii önemli bir göstergemiz de Yine 100 gün ve 200 günlük ortalamalar ve 100 gün 200 günlük hareketli ortalamaların, üstel hareketli ortalamaların bize neleri gösterdiğini bulacağız. Şimdi siyah renkli hareketli ortalama 100 günlük hareketli ortalama. 200 günlük hareketli ortalama ise kırmızı renkli hareketli ortalama. Burada bir kesişim gerçekleşmiş. Bu bir sinyaldir. Bu sinyali takip edeceğiz. Bu sinyalin tekrar bir pullback, yani bu tarafa doğru bir pullback çalışması yapabileceğini unutmayacağız. Bu tarafları takip edeceğiz. 24.500 dediğim gibi özellikle bu seviyeler çok önemli. Bu seviyelerin altındaki kapanışlarda daha dikkatli takip etmek gerekiyor. Günlük grafikte durum bu şekilde. Daha kısa grafiklere bakarsak mesela 4 saatlik, saatlik daha kısa alsat yapan insanlar için biraz daha zamanı daraltabiliriz. 4 saatlikte ise şunu silelim. Evet, birazcık daraltalım. Tamam, 4 saatlikte direkt zaten burada bir desteğimiz var. Daha kısa, yani bunlar gün içi, hatta öyle bir gün iki günlük işlem açıp kapatanlar için şu an bu analizi yapıyorum. Ve bu işlemi yapanların cep telefonundan değil de böyle evde bilgisayardan veya iş yerinde bilgisayardan, yani ekranı takip ederek, analiz yaparak işlem yapmaları çok önemli. Çünkü kısa vade işlemlerde stop koymak zorundasınız arkadaşlar. Stop koyacağınız seviyeleri, işleme gireceğiniz seviyeleri daha önceden belirlemek zorundasınız. Yoksa kaybedersiniz. 4 saatlik grafikteyiz. Buradaki her mum 4 saat içerisindeki fiyat hareketini ifade etmekte. Buradaki desteğimiz yine 26.840 seviyeleri ve direncimiz 28.874 seviyeleri. Burayı daha önce içine giriyor. Destek olarak kullanıyor, direnç olarak kullanıyor ve burayı kırıyor ve hacimli bir mumla, yüksek volümlü bir mumla tekrar üst kanala vuruyor. Burası da 31.000 seviyeleri ve buradan tekrar bu kanalın içini kırarak aşağı iniyor.
Burada önemli olan seviye 26.800 seviyeleri arkadaşlar. Eğer kısada işlem yapıyorsanız burayı takip etmek zorundasınız. Tabii kendi analizinizi yapın tekrar. Sadece bir kişinin veya benim yaptığım analize bağlı kalmayın. Bunu öğrenin. Bunu öğrenmek size para kazandıracak. Geçelim saatlik grafiğe. Bu ise gün içi al-sat yapan insanlara daha çok hitap eden bir analiz olacak. Burada bir düşen trend var. Çok kısa da düşen bir trend var. Bunu görmemiz gerekiyor. Evet, şöyle çizersek daha sağlıklı olacak. Evet. Eğer long yönlü, yani alış yönlü işlem yapacaksak saatlik grafikte bu düşen kanal trendini takip edebiliriz. Ve bu 26.800 seviyelerini, burayı takip edebiliriz. Buraya vurup tekrar yukarı vurup burayı kırdığı gibi işleme girilebilir. Tabii sizin kişisel tercihiniz ama stopu ona göre, marjınızın durumuna göre stop ayarlamanız gerekmekte. Bir saatlikteki durum bu şekilde. Kısada bir düşen trend var. Burası değerli. Burayı takip etmek lazım. Altta da 26.800 seviyeleri var. Bitcoin'de dediğim gibi çok fazla kaldıraçlı işlem veya normal işlem yapan arkadaş var. Kaldıraçlı işlemleri özellikle hiç takip etmeden cep telefonundan yapan arkadaşlar var. Bunlar çok sakıncalı çünkü kaldıraçlı işlemde zaten bir yükün altına giriyorsunuz. Yani birken 5'lik işlem veya 10'luk işlem, 50'lik işlem yapan arkadaşlar var. O yüzden bunları başka işte uğraşıp bunu yapmanız çok zor. Para kaybedersiniz arkadaşlar. Bakın 15 dakikalık grafikteyim şu anda. 15 dakikalık grafikte buranın nasıl bir destek olduğunu daha net görebiliyoruz. Yani şurayı biraz daralttığımız zaman buranın nasıl bir destek olduğunu ve desteğin sonra nasıl kırıldığını, aşağı yönlü kırıldığını daha net görebiliyoruz. Bunu mesela şuradan da görebiliriz. Biraz daha küçültelim. Evet. Buradan daha net göreceğiz. Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 kere buraya geliyor ve aşağı gidiyor. Sonra kırıyor. Yukarıki banda gidiyor. Burayı da 15 dakikalık grafikte 4 kez test ediyor. Kıramıyor. Tekrar aşağı gidiyor. Ve bundan sonra tekrar bir destek görevi görüyor burası. Ama tutunamıyor ve aşağı yönlü kırılıyor. Bu aşağı yönlü kırılımı dediğim gibi bu 15 dakikalık bir grafik olduğu için Hızlı işleme girmek gerekiyor. Yani kırdığı gibi marjı yakalayabilmek için ya önceden emir koymak gerekiyor ya da bir alarm kurmak gerekiyor. Alarmı imkan veriyorsa alarm kurmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, Bitcoin analizim böyleydi. Sizin de merak ettiğiniz hisse senedi ya da kripto varlıklarınız varsa, analizini yapmamı istediğiniz hisse senedi ya da kripto varlıklarınız varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve bu tarz içeriklerin devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. İyi günler.